Herkese selam, mutlu pazarlar. Bugün pazar gününe özel bir video çekmek istedim. Konumuz kredi çekip borsadan para kazanmak mümkün olabilir mi? Bugün bu sorunun cevabını vereceğim. Ama ondan önce niye kredi çekme ihtiyacı duyarız? Onu bir anlamamız gerekiyor. Bunu anlamazsak konuyu tam olarak algılayamayız. Özellikle halka arzlarda bunu yapan takipçilerim vardı. Halka arz fiyatı 3-4 kez düşünce bu sefer yüklü miktarda kredi çekip dipten alım yaparak kazanç sağlamaya çalışanlar oldu. Bu şekilde kazananlar olduğu gibi patlayanlar da oldu. Bugün bunu konuşacağız. Kredi çekme olayında birçok etken var. En önemsiz etken bence kredi faizi. Kredi faizi en düşünmemeniz gereken konu. Yani ister bunu %1 faizle alın, ister %5 faizle alın. Bence asıl sorgulamamız gereken başka bir konu var. O da insan psikolojisi. Bunu hep söylüyorum. En önemli konu bu. İkincisi tabii ki disiplin. Ortada bir hisse var. Teknik ve temel analiz yapıyorsun. Hissenin yükselme ihtimalini görüyorsun. Hisseyi alıyorsun ve düşündüğün şekilde hissenin değeri artıyor. Doğru psikolojiye sahip değilsen satman gereken yerde o hisseyi satmazsın. Bu genel anlamda böyledir. Yani istediğin kadar bu işi bil, istediğin kadar teknik analiz, temel analiz hepsini yala yut diyeyim. Eğer sağlam bir psikolojiye sahip değilsen nerede satman gerektiğini anlayamazsın. Nerede satman gerektiğine doğru bir şekilde karar veremezsin. Benim hem eski bir bankacı olarak hem de bu piyasanın içerisinde yetişen, piyasanın içerisinde 25 senedir bulunan birisi olarak yaptığım gözlemlere göre kredi çekip uzun vadede para kazanan kişi sayısı sıfır. Kredi çeken herkes para kaybeder. Tabii uzun vadede bunu söylüyorum. Peki niye böyle olur? Şimdi şöyle bir örnek vereceğim. 10 bin lira kredi çektin. %4 faiz 12 ay vadeyle işte aylık herhalde 1100 lira falan ödersin ortalama. Bir ay içerisinde bu parayı 20 bin lira yaptın. Ne oldu? Sen bir ay sonra krediyi kapatırsan elinde 9 bin liraya yakın bir para olacak ve bu parayı bir nevi sıfır sermaye ile kazanmış oldun. Buraya kadar her şey güzel. Fakat dedik ya, insan psikolojisi, şeytan mutlaka insanın aklına girer. Bu sefer kendi içinde şunu hem düşünür hem de kendini sorgularsın. Ya bak dersin, ben 10 bin lira yerine 100 bin lira ile bu işe girseydim şimdi 100 bin lira param olacaktı. İşte bu noktada çöküş başlıyor değerli dostlarım. Bu işin sonu hüsrandır. Hatta çok daha büyük, Allah korusun, felaketlere kadar gidebilirsiniz. Onlara hiç girmeyeyim o konulara, biliyorsunuz ne demek istediğimi.
Diyeceksiniz ki abi sen iyi diyorsun da yatırım için konut kredisi çekenler var. Onlara niye bir laf etmiyorsun? Bakın, siz hiç bir ay içerisinde konut fiyatlarının %50 düştüğüne şahit oldunuz mu? Yani ben bugün 1 milyon liraya bir konut aldım. Bir ay sonra 500 bin lira olmuş. Mümkün değil. Ama borsada aldığım bir hisse bir ay sonra %50 düşebilir. Yani 1 milyon liraya aldığın hisse bir ay sonra 500 bin lira olabilir. Ve bu çok normal. Olmayacak bir şey değil. Bir sürü örneği var. Üstelik konut kredisinde belli bir peşinat ödüyorsun. Onu zaten ödüyorsun. %10, %20 her neyse. Şimdi konut kredisini çektin diyelim. Bir ay sonra da taksit ödeme günü geldi ama paran yok. Ödeyemiyorsun. Daha ilk aydan ödemeyi yapamıyorsun. Ne yaparsın? Elindeki konutu zaten satsan belli bir peşinatla ödediğin için borcunu komple çok rahat kapatabiliyorsun. Bir de konut kredisinin başka avantajları da var. Bazı devletin alması gereken ek vergidir, ıvırdır, zıvırdır onlar da alınmıyor. Yani konut kredisi aldığın zaman maliyet ihtiyaç kredisinden çok daha düşük oluyor. O da önemli bir nokta. Ama bakın borsada işler o şekilde yürümüyor. Sana borsa çok para kazandırabilir ama seni çok fena batırabilir de. Sen diyorsun ki param yok, bari kredi çekeyim diyorsun. Peki olayı şu şekilde düşün değerli dostum. 20 bin lira kredi çeksen 36 ay vadeyle aylık ödemen işte maksimum herhalde 1200 lira falan. Zaten sen her ay 1200 lira ödemeyi göze almış mısın? Almışsın. Bu krediyi çekmek yerine sanki kredi çekmiş gibi kendini düşünüp her ay 1200 liralık yatırım yapsan daha doğru olmaz mı? Emin ol bu sana daha fazla kazandıracak. Kredi çeken insanların psikolojisi her zaman daha fazla kazanmaya yöneliktir. Yani bunlar hırslı insanlardır ve bu hırslarının kurbanı olurlar. Sonra bu kişiler işler yolunda gitmeyince bu sefer borsa kumardır, borsa şöyledir demeye başlar. Etrafındaki kişilere bunu yayar. Diğer yatırımcıların kafasını da bulandırır. Bir de ikinci kısım insanlar var. Bunlar da hikayelere aldanır. Bunlar hikayelerle kandırılan insanlardır. İşte X kişisi kredi çekmiş, parayı 3'e katlamış. Y kişisi bir hisse almış, 10 misli kazanmış. Yakın çevremde ben böyle birine rastlamadım. Hayatım boyunca da bu tip biriyle hiç karşılaşmadım. Ya bunu duyan kişiler de aynı kazançları sağlayacaklarını düşünerek bu sefer kredili işlem yapmaya tevessül edebilirler. Bunların hepsi yatırımcılara kurulmuş tuzaklardır. Şimdi hepimiz bankalarla çalışıyoruz. Öyle değil mi? Hepimizin çalıştığı bankalar var. Maaşımızı alıyoruz. Yatırım hesabımızın olduğu yerler var.
Bankaların da borsada hisseleri var. Değil mi? Hatta holdinglerin hisseleri var. Örneğin Koç Holding, Sabancı Holding. Türkiye'nin en büyük iki holdingi. Bu holdinglerin kendilerine ait bankaları var. İsterse bu holdingler, o neden %1 faiz, %5 faiz önemli değil. O konuyu anlatacağım. Yani isterse bugün Sabancı gider Akbank'tan %0 kredi çok rahat kullanır. Ya da Koç Holding Yapı Kredi'den %0 kredi kullanır. Sıfır maliyet. Sonra gider senin gibi düşünüp bir hisseye girer. <laughs> İşte 1 milyon lira kredi kullanır, bir hisse alır. Yani koskoca Koç ailesi bunu fark etmemiş. Böyle bir para kazanma yolu olduğunu bilmiyor. O yüzden böyle azıcık şeylere, karlara kanaat ediyor. Ama sen bunu biliyorsun. Hatta onları da geçtim. Bankalar bunun farkında değil. Çünkü bankaların biliyorsunuz fonları var. Fon yöneticileri var. Bankalar bunu fark etmemiş. Sana azıcık faizle, azıcık karla borç para veriyor. Ve işin daha kötüsü aslında şöyle bir şey. Eğer anne baba iseniz, çocuklarınız varsa geçmiş olsun. Kredi çekip zarar ettikçe bu sefer eşinle çocuğunla tartışmaya başlayacaksın. Ve kısa süre sonra aile huzuru diye bir şeyin de kalmayacak. Yani tam olarak bir deyimle bunu ifade etmek gerekirse kaş yapayım derken göz çıkartmış olacaksın. Bir daha da borsaya tövbe edeceksin. Ama umarım bu tövbeyi erken bir vakitte yaparsın. Eğer erken bir şekilde tehlikenin farkına varırsan işte 1-2 ay geçince hemen hisseni satıp borcun ödeyebileceğin maksimum miktarını ödeyip kalanı ödemek için de belki başka bir kredi çekerek durumu kurtarırsın. Ama inatla üstüne gidersen çok daha büyük zararlara girersin. Ne yapman lazım diye soracak olursan paran yoksa bu işe girme değerli dostum. Paran yoksa git yani maaşına kanaat et. Ya da dediğim gibi yap. Her ay belli bir miktarı ayır. Çünkü kaybetmemek de kazanmaktır. Git altın yatırımı yap. Altın al. Risk seviyesi daha düşük. Krediyle para kazanan ben küçük yatırımcı olarak söylüyorum bunu. Küçük yatırımcılar için söylüyorum bunu. Hiç kimseye şahit olmadım. Bir de böyle kredili işlem yapanlar zarar edip elindekini satınca aldığı hissenin değeri yükselmeye başlar. Orada tam bir Murphy kanunu işler. Yani sen onu zarar ettiğini satarsın. Sattığının <laughs> ertesi günü hisse yükselmeye başlar. Bu işler böyledir. Bunlar benim tecrübelerimdi. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Farklı düşünenler tabii ki vardır. Neden ben farklı düşünüyorum diye söylemek istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Onun dışında yine yeni katıl üyemiz Sayın Ebru Çiçek ve Gani İsa'ya buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Katıl üyesi olduğunuzda benim günlük olarak neyi alıp neyi sattığımı yatırım tavsiyesi olmayacak şekilde görebiliyorsunuz. Son günlerde güzel kazançlar sağladım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.